Herkese selam. Biletlerimiz basıldı geldi. Şöyle göstereyim. Biletlerin tasarımını ve basılma maliyetini sevgili Can Türk karşılıyor. Birçok konserde bunu yaptı sağ olsun. Bizi büyük bir külfetten ve yükten kurtarıyor. Evet, biletlerimiz bunlar. E, on bir Mayıs Pazar günü Sahne Senin yapıyoruz. Hem de bir e, doğum günü kutlaması olacak. ellinci yaş e, doğum günümü kutlayacağız. Biletino'dan alabilirsiniz. Benden alabilirsiniz. Kapıda girişte olacak. Girişten alabilirsiniz. E, bilet almak şart değil. İsteyen, e, maddi imkanı olan herkes konsere ücretsiz de girebilir. E, ama bilet alırsanız da destek olursunuz ve çekilişe katılırsınız. Çekiliş için e, ve destek olmak için konsere gelemeyen arkadaşlarımız da Biletino'dan bilet alırsa e, böyle organizasyonlar devam etmeli diyen arkadaşlarımız konsere destek olmuş olur. E, nelerimiz var? E, çekilişlerimiz tabii ki olacak. Güzel hediyelerimiz olacak. Genç gitaristlerimiz sahneye çıkacak. He kızım. Söyle. Gel. Ee, dediğim gibi bir bilet alıp destek olabilirsiniz. Can Türk'e tekrardan teşekkür ediyorum. Linki koyuyorum.